Ama konuyu dağılır böyle.
Şimdi söyleyeceğim. Şimdi bakın. Bakın efendim. Burada işte geçen dönemdeki 22 tane BDP milletvekilinin içerisinde bir tane namaz kılan yok. Bir tane oruç tutan yok. %65 oy aldıkları halkın 5 vakit namazlı ve abdestli olduğunu bilmiyorlar. Bir. İkincisi bu PKK kızları nasıl dağa kaldırıyor?
Ya yapma yani. Bakın yani böyle soru
Bakın efendim. Şimdi %82'si... Hocam bir dakika. Bir dakika.
Öyle
çözülmez üstadım ya.
Sözümü keser. Bir dakika. Bir
hocam doğru
Hayır,
dakika. Bir dakika.
söylüyor
Bir dakika. Bir dakika.
yapmayın böyle
Bakın.
Ahmet.
yaparsanız yani karşınıza
Bakın bir şey söyleyeceğim size şimdi. Şimdi bakın din açısından %80'i.
Ahmet. Orada şey yap.
Bakın.
Ama bak şimdi burada hocam doğru söylüyor.
Bakın. Tabii söyleyeceğim şimdi. Şimdi söyleyeceğim.
Burada bir
Ahmet Hocam bunun karşılığında şöyle bir soru gelebilir yalnız.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim.
Yani şimdi PKK ile mücadele eden grup bugün içeri alınan 28 Şubat sürecinde neler yaptığını sorarlarsa o zaman orada cevap veremez.
Şimdi ona da geleceğim. Bakın PKK'da yakalananlarda yapılan bir istatistiğe göre Sedat Beyciğim, ateistleri, PKK'nın yakalanan teröristlerin içinde yapılan bir araştırma var.
Yani bence bu şekilde çözüm olmaz yani.
Bir sosyolog ateist %26, Zerdüşt %22,
ama bu sorunla şey
ya ne olur bunlar
Hristiyan %21.
bu sorunla bir
olsa ne olur ya,
Şunu
alakası
olmasa ne olur ya?
söyleyeceğim.
yok ki bu.
Ya bizim içimizde de var.
Şunu söyleyeceğim. Tabii şöyle söyleyeceğim. Ne olur derseniz işte bugün Ermeni Taşnak Partisi'ne gelir.
Ha bizim içimizde de var.
Ermeni Taşnak Partisi'nin programını okuyorum. Aynen burada. Bu Baas Partisi'ni de.
Kusura bakma abi.
Şimdi bakın. Şimdi
Ben bu tartışma düzeyinde
Hocam, hocam, hocam lütfen hocam.
bakın şimdi
hakikaten ya bu tartışma düzeyinde kardeşim,
Hocam lütfen
Hocam lütfen.
hayır,
bu şekilde
Hocam lütfen hayır.
ben bir akademisyenim. Bu dil sokak dilidir.
Hocam lütfen.
Ben buna karışmam.
Hocam, sevgili hocam.
Kusura bakma. Hayır,
böyle olmaz
Hocam
kusura bakma.
hocam.
lütfen ama.
Kusura bakma.
Hocam bu şekilde olmaz. Hocam, hocam, hocam rica ediyoruz bak.
Doğu hocam.
Hocam rica ediyoruz bak bu doğru değil. Hocam size bu yakışmaz hocam bakın.
Ama hakikaten şu da yanlış bir tavır yani ama.
Hocam bu yanlış hocam, samimi söyleyeyim yanlış. Hocam bak yanlış bu hocam.
Ama yani evet o da.
Hocam bakın bir arkadaşın şeyinden dolayı bunu yapmanız yanlış, doğru değil.
Şekerim bak, tamam yanlıştır. Ben yanlışımı kabul ediyorum.
Sevgili hocam, bakın hocam bu işin çözümü bu şekilde değil ama.
Ben yanlışımı kabul ediyorum. Ben buraya fikir tartışmaya geldim.
Ama siz
İnsanlara hakaret etmeye gelmedim.
Hocam sizinki de doğru değil.
Ben insanlara hakaret etmeye gelmedim.
ama hocam bakın siz bir akademisyen olarak gelip burada kendi doğrularınızı söylemeniz lazım.
Hocam fikri
Bu sizinki de doğru değil. Bu da yanlış bir yol. Evet
bu toprak isteyenler var. Toprak isteyenler.
Ahmet sen de bir konuya getir lütfen ya.
Toprak isteyenler. Tamam geliyorum. Geliyorum işte konuya geliyorum.
Ama yani konuyla alakası olmayan şeyler söyleme ya.
Bizden toprak isteyenler var. Toprak verilir mi lan? İşte size Kürdistan. İstediğiniz Kürdistan burada. Kim istiyormuş bu toprağı? Hangi baba yiğidin gücü yetecekmiş bu millete? Yeter artık. Yeter artık, milletin sabrı kalmamıştır. Bizim kimseye verilecek çakıl taşı bulmuşuz.
bir devletin taşını kimse kimseye vermez.
Kim istiyormuş?
Burada boşu boşuna kahramanlık yapmayın.
Ne kahramanlığı? Konuşmana dikkat et ya, ne kahraman?
Kahramanlık yapmayın. Kimse bakın.
Ne kahramanlığı ya?
Ahmet Bey burada.
Konuşmana dikkat et.
Peki.
Geri al sözünü. Ne kahramanlığı?
Ahmet Bey bakın.
Ne kahramanlığı ya?
Ahmet Bey bak.
Sen ne kahramanlığından bahsediyorsun?
Ahmet Bey.
Ben tabii ki kahramanım.
Bak.
Tabii ki.
Kahramansanız kahramanlığınızı yapın.
Tabii ki kahramanım. Evet.
Bakın bu doğru bir şey değil.
Evet. Ben bu bayrağın kahramanıyım ben.
Tavırlarınız doğru değil Ahmet Bey. Evet. Lütfen rica ediyorum, bu tavırlar doğru değil.
Evet şimdi. Ben bu bayrağın kahramanıyım.
O bayrağın kahramanı esas.
Ha, ben bu bayrağın kahramanıyım.
Bu millet bu bayrağın kahramanı.
Tamam mı? Ha, bu bayrağın kahramanıyım ben.
Türküyle, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle bu bayrağın kahramanı millet.
Ben bu Kur'an'ın kahramanıyım ben. Anladın mı? Ben bunların kahramanıyım.
Millet bu kahramanı.
Ha.
Bak Türküyle, Kürdüyle, siz Çanakkale'yi bilmiyorsunuz herhalde.
Ha, bunların kahramanıyım ben. Kim bilmiyor?
Çanakkale'yi biliyorsunuz, orada Diyarbakır'da da yatıyor, Batman'da da yatıyor.
Senin hayatın kadar ezberledim. Sen hayatın kadar ben sen Çanakkale'yi biliyorum.
Siz bakın çok yanlış yapıyorsunuz.
Ne demek çok yanlış ya? Ben fikrimi söyle kardeşim sen.
Çanakkale'de Şanlıurfa'yı
Tamam.
Şimdi Allah aşkına siz orada Metin Bey'le bile diyalog kuramıyorsanız
Yani. Ben sizi davet ediyorum. 75 milyonun huzurunda.
Ahmet, konumuz bu değil ya.
benimle nasıl diyalog
Konumuz şeye
Sizi davet ediyorum.
kurabilirsiniz?
gireceksen gir Allah aşkına ya.
Savaş Bey'le diyalog kuramıyorsanız sizinle nasıl diyalog kurabilirim?
Ne alakası var şimdi?
Size tahammülü olmayan Doğu Ergül orayı
Sizi davet ediyorum. 75 milyonun huzurunda.
Ahmet yanlış yapıyorsun.
terk ediyorsa ben sizinle nasıl diyalog kurabilirim? Ben sorunun çözümüyle ilgili
Bakın buradan.
Sorun çözümüyle ilgili bir şey soracaksan sor.
düşüncesi olanlarla çıkar tartışırım.
Tabii. Ben söylüyorum.
Düşüncesi olmayan, sağa sola hakaret edenlerle hiçbir programa katılmam.
Ben söylüyorum. Peki. Peki. Peki.
Sedat Bey'e de bunu söyledim.
Peki.
Ben
Siz
Tamam.
seviyeli bir programa
Ben de
peki. Peki
katılıyorum.
ilettim zaten Sırrı.
Sayın Sakık.
Ben sizi
Sayın Sakık, siz GAP projesini ve oradaki petrolleri Kürtlere verilmesini ve oradaki valilerin seçimle gelerek Kürtlerin bir özerk bölgesi olmasını ve dağdakilerin, KCK'nın ve diğerlerinin affedilerek bu 20 milyon Kürt'le Sevr'de yazılan bir Kürdistan istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Tamam işte bu soru bu.
Şimdi ben bilgi sahibi olanlarla tartışır konuşurum.
Ben nereden biliyorsun bilgi sahibi olmadığımı?
Abartı söylemleri olanlarla, sağa sola saldıranlarla hiçbir program araya gelmem.
Benim nereden biliyorsun?
Sizi muhatap da almıyorum.
Bilgi sahibi olmadığımı nereden biliyorsun?
Siz gerçekten toplumda karşılığı olan bir insan değilsiniz.
Sen gel, gel, gel bir tartışalım seninle.
Sedat Bey'e bin kez yazıklar olsun ki sizin gibi birilerini programa çıkararak sağa sola hakaret ediyorsunuz.
Niye kaçıyorsun Sakık? Sen
Biz bu aslında bu program yazıktır. Türkiye'ye yazıktır, o programa yazıktır, o kanala yazıktır, sizinle programa çıkan herkese yazıktır.
peki bu bayrak, peki bu bayrak, sizin bu bayrak,
Ben iyi akşamlar diliyorum Sedat Bey. Şimdi bu kadar seviyesiz bir adamla
Peki.
bu bayrak oradaki
bir program olur.
Haftaya görüşürüz.
PKK'nın bayrağı mı?
Haftaya görüşürüz. Teşekkürler.
Siz buraya gelin, buraya, orada değil.
Tamam. Sırrı.
Karşıma gelin siz.